Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Hazırlıkları yaptık. Yine bugün farklı lezzetlerle devam ediyoruz sevgili izleyenlerim. Makarna çeşitli malzemelerimiz var burada. Kurabiyemiz var ve irmik tatlımız var. Burada kaynayan, yavaş yavaş ısınan bir sütümüz var. Burada da yavaş yavaş kaynayan bir suyumuz var. Güzel yemekler, güzel tarifler hazırlayacağız ama bu arada bugün konuğumuz operatör doktor Aysun Laçin, kadın doğum uzmanı sevgili izleyenlerim. Ama konuğumuz tüp bebek. Türkiye'de olan sıkıntılardan bir tanesi ve hatta ailelerin istedikleri, talepleri olan bir konu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz efendim. Şimdi ben yemekleri hazırlayacağım.
Tamam.
Programımızın sonuna inşallah yetiştireceğiz. Burada bu yemekler, burada zaten konuklarımızı tattırıyoruz. Ben yemekleri hazırlarken de siz de zaten soracağım sorular doğrultusunda izleyicilerimize faydalı bilgiler vereceksiniz. Ve ondan sonra finale gideceğiz. Şimdi hocama sormadan evvel sevgili izleyenler güzel bir Nescafe'li kurabiye hazırlıyorum. Hamur malzemesi efendim neler var bu hamurun içerisinde? 1/2 margarin, az kullanabilirsiniz. Bir o kadar tereyağı, 2 adet yumurta, 2 kaşık süzme yoğurt, 1 adet kabartma tozu ve burada da 2 bardak kadar iri kıyım, yani rondodan geçirilmiş değil. Bir çalışma tezgahının üzerine bıraktıktan sonra onu merdaneyle, oklavayla bastırarak parça parça etmeniz, yani diri olması açısından. Biz buna arpa kırım diyoruz. Böyle kırma olması gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra, 3 kaşık kadar da Nescafe, sade Nescafe, yani şekerli, sütlü falan değil, sade, orijinal Nescafe'den ilave ediyorsunuz ki daha sonra onun içerisine 1,5 su bardağına yakında toz şeker ilave etmeniz lazım. Standardımız bu kadar malzemenin içerisine normalde 1 su bardağıdır. Tabii ki kakao, Nescafe olunca biraz daha kendine has olan acımsından dolayı biraz tadını artırıyoruz. Eğer ki daha sonra da pişirirken az şekerle pişirip daha sonra pudra şekeri takviye ederek kullanabilirsiniz. Çünkü herkesin damak tadı aynı değildir. Herkes aynı tatla sevmeyebilir. Bazıları tatsız, bazıları daha tatlı sevebilirler. Onun için pudra şekeriyle ilerleyen dakikalarda, yani sonunda da finalde de eksikleri tamamlamış olursunuz. Şimdi makarna var. Şunları bu tarafa alıyorum. Şöyle buradaki malzeme süzme yoğurdum var. Efendim kırmızı biberim var. Haşlanmış mantar var. Burada sıvı yağ var. Ayrıyeten burada tereyağı var ama tereyağını irmikle beraber kullanacağım. Güzel bir tatlı hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Çünkü burayı boşaltıyorum. Burada kurabiyeyi hazırlayacağım. Kurabiye Hazırlarken de hamuru alıyorum. Burada hamuru yoğurduktan 15-20 dakika sonra bekletiyorsunuz. 15-20 dakika sonra hamurunuz biraz yumuşak olması gerekiyor. Çünkü içerisine ilave edeceğiniz o fındıktan dolayı daha sonra çok katı olursa fındığı da aldığı zaman bünyesine daha katı olur. Yumuşak, biraz kulak memesinden daha yumuşak olursa kıvamda bir hamur olur. Ve tepsinizi yağladıktan sonra yağlı kağıt seriyorsunuz. Fırınınızı 180 dereceye getiriyorsunuz. 22 dakika civarında pişiriyorsunuz ve ondan sonra afiyetle yiyorsunuz. Evet, şimdi efendim gelelim konumuza. Operatör Doktor Aysun Yalçın, kadın doğum uzmanı. Efendim tüp bebeğin tedavisi nedir? Evet, tüp bebek nedir yani? Şimdi tüp bebek diyoruz da yani bunu tüpün içine bırakıyorlar, nasıl oluyor?
Bu tüpte mi oluyor değil mi? Tüpün içinde büyüyorlar bunlar.
Nasıl oluyor? Siz onu anlatın efendim.
Hani tüpün içine koyduk, büyüdü, hadi buyurun doğdu gibilerinden tüp bebek deyince haklısınız. Tüpün içinde mi doğuyor bu çocuklar?
Evet, yani nedir bu tüp bebek?
Evet.
Evet.
Tüp bebek tabii kelime anlamı IVF, yani in vitro fertilizasyon. Bunun Türkçesi en basit olarak laboratuvarda döllenme demektir. Yani vücutta, kadın vücudunda bu işlem gerçekleşmiyor. Gerçekleşmediği durumlarda biz onu laboratuvarda gerçekleştiriyoruz.
Müdahaleyle.
Elbette. Normalde gebelik için kadının her ay yumurtalıklarından bir yumurtanın büyüyüp atılması, çatlaması gerekiyor. Ve bu dönemlerde de ilişki ile gelen spermlerin, sağlıklı spermler var ise bu yumurtayı bulması gerekiyor. Ve döllenme olduktan sonra da yaklaşık 7 gün içinde rahim içine yerleşip gebeliğin başlaması gerekiyor. Tüm popülasyon düşünürsek, evli çiftleri düşünürsek, 1-1,5 yıllık evlilikte korunmasız, düzenli ilişkiye rağmen gebelik olma ihtimali %85'tir. Ama %15'lik bir grup ne yazık ki sonuca ulaşamıyor. Tüp bebek tedavisi hemen başlıyor muyuz tabii ki böyle çiftlerde? Detayları geçeyim isterseniz.
Bu talep üzerine mi oluyor efendim?
Elbette, elbette. Şimdi sonuçta bize başvurular şöyle olur. Çocuk istiyoruz. Ne kadar süredir çocuk istiyorsunuz? İşte 6 aydır. 6 aydır çocuk isteyen bir çifte tabii ki hemen hadi gelin size tüp bebek yapıyoruz demiyoruz. Her şeyin bir kriteri var, bir endikasyon var. Müdahale etmemiz gereken durumlar vardır, beklememiz gereken durumlar vardır. Biz bunları seçiyoruz. Yani hastalarımızın, çiftlerimizin durumuna göre tedavi kararı alıyoruz.
Bir tedaviye başlamak için, daha doğrusu tedavi öncesi tabii ki önce araştırma gerekli, inceleme gerekli. Bu incelemelere başlamak için de yaklaşık 1-1,5 yıl bir süre istiyoruz. Bu 1-1,5 yıllık sürede çiftler birlikte olacaklar, ayrı olmayacaklar ve korunmasız ilişkiye rağmen gebe kalmamış olacaklar. O zaman yavaş yavaş araştırma ve tedavi programına başlıyoruz.
Yani o zaman problemin, sıkıntının nereden kaynaklandığını tespit ediyorsunuz.
Evet.
Evet efendim.
Tabii ki ilk önce araştırma testlerimiz yapılacak. Bu araştırma testleri hem kadın için hem de erkek için yapılıyor tabii ki. Öncelikle bir çocuk istiyorum diye gelen bir çifte biz ne yapıyoruz? Öncelikle tabii ki çok detaylı bir muayene, kadının muayenesi. Bu muayene sırasında herhangi bir iltihap durumu var mıdır? Rahimde bir darlık, rahim içinde bir problem var mıdır? Polip, miyom dediğimiz rahim içinde yer kaplayan, istenmeyen durumlar var mıdır? Bunlara bakıyoruz. Ayrıca yumurtalıkları sağlıklı mı? Yumurta sayısı açısından yeterli mi? Yumurtalıklarında herhangi bir kist var mı? Bunları değerlendiriyoruz. Kadının muayenesi bittikten sonra tabii ki yine hormon tahlillerimiz kadından istenen. Ayrıca kanalların açık olup olmadığının anlaşılması için de çekilen bir rahim filmimiz var. Tüpler açık mı? Kadının kanalları açık mı?
İşten yani.
Tabii. Onun için de bir rahim filmi çekiyoruz. Kadının tetkikleri tamamlandıktan sonra, daha doğrusu hepsi aynı anda oluyor aslında. Erkeklerden de eşlerden de bir sperm testi istiyoruz. Çünkü artık biliyoruz ki hemen hemen %50 oranla erkek faktörü ve kadın faktörü var. Bunlar evet.
Yani ikisinde de 50-50 gibi.
Kadına ait faktörler ve erkeğe ait faktörler diye ayırabiliyoruz. Ya da her ikisine ait faktörler olabiliyor ya da hiçbir sebep yok, açıklanamayan bir durum olarak karşımıza çıkabiliyor. Bütün testler normal, elbette.
Yani oradaki ciddi bir olay mı bu? Hiç yani hiçbirinde bir sebep yok ama çocuk da yok ortada.
Sebep yok ama çocuk da yok. Evet, çocuk da yok.
<laughs> Leylek getirdi.
Evet, leylek bekliyoruz ama gelmiyor leyleğimiz.
<laughs>
Bu açıklanamayan kısırlık diye geçer. Görünüşte bir sebep yok. Yani bugünün teknolojisi ile biz neler yapıyoruz? İşte muayene, ultrason, hormon testleri, rahim filmi, sperm testi. Ama gebelik çok karmaşık bir olay. Basit de görünse, başlangıçta kolay gibi de görünse gebelik aslında çok karmaşık bir olay. Biz bunun bütün detaylarını bilemiyoruz.
Vücutta ne lazım ki bazı insanlar çabuk gebe kalıyor, ne eksik ki bazı insanlar gebe kalamıyor. Bunları her şeyi şu anda çözmüş değiliz. Bu nedenle açıklanamayan grup, yani görüntüde her şey normal olanlarda da mutlaka bir sebep var. Ama biz onu bugünkü teknoloji ve bilgiyle ortaya çıkaramıyoruz.
Allah Allah.
Çünkü her şey aydınlanmış değil.
Değil yani, sıkıntılı bir durum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Sebep olunca elbette çok önemli.
Ciddi bir olay yani bu.
Çünkü sebep belli olsa dersiniz ki sizde şöyle bir durum var. Bundan ötürü olmuyor. Şunları yapalım, bunu gidermeye çalışalım. Tabii bu gruba bunu söyleyemiyorsunuz. Onun dışında tabii ki kadına ait faktörler eskiden daha ağırlıklı idi. Bilirsiniz çocuk olmadığı zaman hemen önce kadın götürülür doktora, bunun çocuğu olmuyor denir.
<laughs> Evvela suçu kadın atarlardı.
Evet. Tabii tabii hemen kadın gider, bunun çocuğu olmuyor denir.
Anadolu'da çok olan işler.
Tabii gerçi halen öyle ama şimdi son 10 yıl diyeceğim, belki daha uzun süredir erkek faktörü hızla artıyor. Bunu da biz, evet,
Ha bu, özür dilerim, burada sorun olan erkekte artıyor değil mi?
erkekte problem artmaya başladı. Yani erkekteki problem nedir? Sperm sayısında, hareketinde ve şekil olarak, morfoloji dediğimiz şekil olarak bir bozulma görüyoruz. Genç, yaşlı fark etmiyor. Çok genç erkeklerde bile ağır sperm problemleri karşımıza çıkmaya başladı. Tabii bu neden olabilir diye düşünüyoruz.
Sebeplerin ne pekala yani?
Evet, evet.
Buradaki sebep.
Şimdi bir kısım %10-15'lik bir grupta yaklaşık genetik problemler olabiliyor erkekte. Genetik olarak bir rahatsızlık çıkabiliyor. O rahatsızlığa bağlı olarak da sperm sayısında ve hareketinde azalma. Hatta hiç sperm üretilmemesi gibi durumlarda karşımıza çıkabiliyor. Sıfır sperm şeklinde.
Allah Allah.
Evet, çok zor bir durum, çok zor bir durum. Ama biz bunu sağlıklı elbette.
Ama erkek sağlıklı mı bu arada? Sağlıklı ama
Elbette ama problem spermlerde üreme hücrelerinin üretiminde bir sorun var. Evet. Sıfır olabilir, çok az sayıda olabilir, hareket azlığı olabilir ama biz son yıllarda bunu çok fazla görmeye başladık. Muhtemelen çevresel faktörler diye düşünüyoruz. Özellikle cep telefonları. Cep telefonlarının sperm sayı ve hareketini azalttığına dair ciddi bizim tıbbi dergilerimizde yayınlar çıktı. Yani artık onaylanmış, tespit edilmiş.
He.
Evet, bu cep telefonları erkek sperm sayısını ve hareketini özellikle azaltıyor şeklinde yazılar çıkmaya başladı.
Cep telefonları. Sinyalizasyonlar.
Bu artıştan biz de tabii ki öncelikle bunları düşünüyoruz. Elektromanyetik alanların içinde dolaşmamız, bilgisayar olabilir, laptop erkekler için risk.
He, evet.
Dizüstü bilgisayarlar erkekler için uygun değil, kimse için uygun değil aslında. Biz diz üstünde durmasın diyoruz, masanın üstünde dursun, masa üstü kullanın diyoruz.
Kullanıyor. Ha, diz üstünde durmasın diyorsunuz.
Durmasın. Sonuçta şu an için netleşmese bile birkaç yıl sonra muhtemelen onun da etkileri çıkmaya başlayacak. Öyle düşünüyoruz.
Çok erken daha değil mi?
Doğru. Erken daha belki. Onun dışında beslenme tabii ki önemli.
Yeme içme alışkanlıkları önemli. Sigara tüketimi, alkol tüketimi önemli tabii ki erkek için. Herkes için gerçi önemli.
Yani beslenmenin çok rolü var burada, değil mi?
O da var. Özellikle tabii yiyecekler nasıl tabii ayırt edebileceğiz? Hormonlu, bu hormonludur, bu hormonsuzdur ayıramıyoruz değil mi ustam? Siz de ayıramıyorsunuz.
Evet, yani şimdi hormonluyla hormonsuzu işte diyor ki ben diyor organik yetiştiriyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Halbuki organik yetiştirdiğiniz zaman ben bunu her zaman söylüyorum. Organik farklı bir köşede yetiştirilir.
Evet.
Yani sağda gedolu, solda gedolu, ortada organik yetişmez.
Olmaz tabii ki.
Rüzgar oradan alacak toprağı buraya getirecek.
Elbette.
Yağmur oradan alacak buraya getirecek. Buradan oraya götürecek.
Tabii.
Böyle bir mantık yok.
Olmaz tabii ki.
İşte milletimizi hep kandırıyorlar bu şekilde.
Evet. Evet, evet.
Ali burada genetik olmayan gedolu ürünleri kullanıyor. Veli de burada organik yapıyor. Sera içerisinde. Hiçbir anlamı yok.
Doğru.
Toprağı rüzgar alıyor, getiriyor buraya. Yağmur oradan toprağı ıslatıyor, getiriyor buraya. Nereye gidiyor bu toprak?
Tabii.
Nereye gidiyor? Yani bunlar hep kandırmaca.
Tabii.
Evet efendim.
Belki sertifikalı ürünlere dikkat etmek gerekir. Bu organik üretimde, sertifikalı üretimlerde.
Sertifikalı ürün falan şu an Türkiye'de öyle bir ciddi üretim yok.
Hı hı. Şimdi biz bu işin üzerine çok duruyoruz. Eşimle beraber biz de böyle organik tarım doktor, evet eşim de doktor.
Eşiniz de yok, evet.
Özellikle tarım ilacı olmasın. Yani tarım ilacı en az olsun ya da diye düşünerek organik pazarlar var ustam. Duymuşsunuzdur İstanbul'da birkaç, Kartal'da var, Feriköy'de, Şişli'de, Bakırköy'de kuruluyor, Yeşilköy'de ve bizim Beylikdüzü'nde.
Evet. Var. Şişli'de var. Yeşilköy'de var. Dolaşıyorum, görüyorum ama dolaşıyorum, görüyorum.
Beylikdüzü'nde kuruluyor bir de. Evet.
Organik dediğiniz malzemeler gününden evvel sökülen malzemeler.
Evet.
Gününden evvel sökülen kabak oraya geliyor.
Evet.
Gününden evvel sökülen maydanozlar, frenk maydanozlar oraya geliyor.
Hı hı.
Rokalar oraya geliyor. Bunları organik diye insanlara satıyorlar.
Evet işte ama ne yapalım bundan sonra bilemiyorum.
İşte hayır, yani bunu hayır.
<laughs> Ne yiyeceğiz bilemiyorum yani, ne yiyeceğiz bilemiyorum.
Şimdi burada şunu demek lazım. Yani tamam, çok haklı. Tabii ciddi bir sorun.
Çok çok ağır bir sorun, evet.
Çok ciddi bir sorun.
Çok önemli.
Hep karşılaştığımız meseleler gıda, yani bu hepimizin beslendiği, yani gelecekte çoluğumuzun çocuğumuzun ne oldu?
Evet. Tabii. Tabii tabii. Tabii ki. Elbette.
Ama bu bir devletsel iştir.
Doğru, haklısınız.
Yani devlet işte sertifika vermiş. Kaç günde bir denetliyorsunuz o sertifika verdiğiniz yeri?
Evet evet doğru.
Yani bir yere işletme ruhsatı, imalat ruhsatı veriyorsunuz.
Tabii.
3 senede bir geliyorsunuz. Geldiği zaman da bellidir. Art düşünceli insanları söylüyorum. Yani herkesi bu araya katmak doğru değil.
Tabii tabii dürüst insanlar da var. Onların da hakkını yemeyelim.
Yani öyle değil. Evet.
Evet.
Yani onun için şimdi organik diyorlar, yetiştiremiyorlar.
<laughs> Evet.
Biz dağıtmayalım, sizin konunuza gelelim.
Neyse işte bu beslenme hakikaten önemli.
Evet.
Çevresel faktör olarak görüyoruz biz bunları. Çünkü genç kadınlarda da biz gene sıklıkla erken menopoz görmeye başladık. 25 yaşında bir hanımda yumurta bulmakta zorlanıyorsunuz ki çok genç olmaması gereken bir durum.
Yani
Genetik araştırma yapıyorsunuz, bir sonuca ulaşamıyorsunuz.
Açıklayamıyorsunuz bu durumu. Tabii bu durumda geriye kalan bir çevresel faktör diye düşün. Hava kirliliği, baz istasyonları, bunların hepsi bize göre suçlu. <laughs> Hepimizin, yani herkesin sağlığında bunların suçu var sonuçta. Sağlık bozulduğu zaman kanser vakalarının arttığını düşünürseniz gene çevresel faktörler biraz ön plana çıkıyor sanıyorum.
Evet efendim. Yani burada tabii ki çevresel bir de sabahtan akşama kadar insanların hava ve yemekle olan, gıdayla olan temasları.
Evet. Evet. Evet.
Tabii ki insan aç kalacak hali yok ki.
Tabii. Tabii.
İnsan, dün ben Saraçoğlu'yla beraber çalıştım.
Evet.
İyi biliyorum hocamı. Dün bir televizyonda program yapıyordu. İzledim. Sonuna kadar izledim. Çok haklı, çok doğru.
Evet.
Çok doğru. Hiçbir şeyimiz uygun değil bizim. Yani şu piyasada yapılan A'dan Z'ye hiçbir şey uygun değil.
Çok zor. Evet.
Sadece ve sadece Türkiye'mizin geleceğini zehirlemek için uğraşılan bir üretim var şu an.
Evet.
Organik yapılan, belki yapıyorlardır. Organik yapılan çok az. Organik yapılanın hedef kitlesi %5 falan ancak olabilir.
Doğru.
Yani olamaz başka türlü. Yani hedef kitlen eğer ki sen %70'e 80'e çıkarırsan bu organik işte o zaman insanlar sağlıklı olur.
Doğru.
Dediğiniz gibi insanlar problem yaşamaz.
Çok doğru.
Eskiden yaşamıyorlardı da sonra da yaşamazlar da.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani onun için orada izledim hep hak. Haklı çıktı yani. Hocamın dedikleri haklı çıkıyor orada.
Evet, evet.
Tabii ki siz hekimsiniz, doktorsunuz, yıllarca bu işlerin içerisindesiniz. Elinizde bilgi var, teknoloji var, her şey var. Bunları üst üste koyunca tabii ki neyin ne olduğunu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Anlatıyorsunuz işte çocuğun işte neden olmadığını. Genç bir kadın, 25 yaşında bir kadın diyorsunuz, 0 derece diyorsunuz.
Evet. Evet.
Olması gereken diyorsunuz ama baktığınız zaman da nereden?
Hı hı.
İşte teknolojiden, işte bilgisayardan, telefondan ve gıdadan, havadan, sudan.
Evet, evet, evet. Evet. Biraz uzak kalmaya çalışalım teknolojiden mümkün olduğu kadar. Erkeklere tavsiyeniz en azından bu olur. Cep telefonları sürekli belinde taşıyorlar, bellerinde taşıyorlar. <laughs> Biraz daha kendilerinden uzak tutmaya çalışsınlar diyelim.
Ha, belde taşımak sakıncalı mı?
Bölge yakın sonuçta. Kasık bölgesi erkekler için, hepimiz için gerçi sakıncalı. Mümkün olduğunca vücuttan uzak tutmaya çalışalım.
Haklısınız yani. Şimdi insanlarımız hocam bilmedikleri için bilmeden yapılan işler bunlar.
Evet.
Yani bilmeden yaptığımız işler. Hepimizin yapmış olduğu hatalar bilmeden.
Evet.
Siz çayınızı için yudumlayın. <laughs> Şey yok, sıkıntı yok. Yani bilmeden yapılan işler işte. Birisi demiyor ki işte diyor ki işte telefonunu şurada saklama, burada saklama. Taşırken şöyle yapma. Yani bir tanesi açıklamıyor. Hiç açıklama yok. Nasıl olursa olsun gitsin, nasıl olsa <laughs> millet alıyor götürüyor diyor.
Evet. Hocam vallahi çok zor bir durum.
Zor bir durum gerçek.
Zor bir durum.
Evet, evet.
Yani zor bir durum. Biz biraz mevzuyu dağıttık ama toparlayacağız. <laughs> Geleceğiz oraya şimdi.
Hı hı.
Ben şöyle bir kurabiyenin tepsiye yerleştireyim, fırına vereyim.
Evet.
Ondan sonra da sevgili izleyenlerim, kurabiye hamurunu hazırladıktan sonra bekletmeye alıyorsunuz. Bekletildikten sonra da gördüğünüz gibi daha sonra fındığı ilave ettim. Kırma fındık dediğimiz fındığı ilave ettik. Ceviz kadar parçalar kopardık. Yani fındığı evvela hamur yoğuruyorsunuz. Fındığı ilave ederek hamuru yoğurursanız hamuru iyice yoğurmamış olursunuz. Hamuru yoğurduktan sonra beklemeye alıyorsunuz. Yarım saat kadar gibi bir zaman içerisinde hamur olgunlaştıktan sonra, özleştikten sonra daha sonra onun içerisine kırma fındığı ilave ediyorsunuz. İyice karıştırdıktan sonra, yoğurduktan sonra onu rulo şekline getirip efendime söyleyeyim ceviz iriliğinde alıyorsunuz. Bezeler hazırladıktan sonra yuvarlak yuvarlak ceviz şeklinde ve bunları iki elinizin arasında daha sonra bastırarak şöyle araları açık olmak kaydıyla, aralı olmak kaydıyla bunları diziyorsunuz. Bunları hazırlarken de fırınınızı 180 dereceye getiriyorsunuz ve 180 derece fırında bunları güzelce 22-25 dakika civarında, çünkü hamurumuzun esmer olduğundan dolayı dikkatinizi dağıtabilir. O süre içerisinde varsa fırınınızın zilini kurabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde çok böyle sert olmadan pişirip fırından almanız gerekli. Evet hocam.
Evet.
Sizin yemeklerle aranız nasıl?
<laughs> Fena değil.
Siz tabii nihayetinde çalışan hanımsınız.
<laughs> Evet, çalış. Evet.
Sizin de bir işiniz var, koşturuyorsunuz, yoğun.
Evet, evet, doğru, doğru.
Evet, yoğun. Sizin de işiniz çok zor.
Öyle
Zor bir, güzel bir meslek, <laughs> zor ve çok yoğun olan bir iş.
yoğun, yoğun, evet, yoğun.
Yoğun olan bir iş, yoğun olan bir iş.
Ama tabii mutfak güzel, dinlendirici.
Evet.
Ama tabii sizin kadar böyle detaylı işler yapamayız, mümkün değil. Ama ben izlemeyi çok severim. Not alırım, pratik uygulamaya çalışıyorum tabii. Vakit oldukça.
Evet efendim. Şimdi pekala bu efendim?
Tedaviden isterseniz biraz bahsedebilirim.
Ha işte onu diyeceğim.
Tedaviden genelde çekiniyor hastalarımız.
Yani bunun tedavileri nelerdir?
Evet, bir aşamalarını, evet.
İnsanlar buna bir ön hazırlık yapmaları mı gerekiyordur?
Tabii tabii, onları bir anlatalım.
Veyahut da nelere dikkat etmeli? Soğuktan mı gelir, sıcaktan mı gelir?
Evet, evet.
Evet hocam.
Şimdi bu tüp bebek tedavisi deyince biraz insanlar ürküyor tabii ki. Çok daha ağır ve zor bir tedavi olarak düşünülüyor. Ama eskiden de öyleydi. Tüp bebeğin zaten geçmişi dünyada 1978 yılı. İlk tüp bebeğin doğuşu, yani 36 yıl oldu yaklaşık. Türkiye'de de 1988 yılı Ege Üniversitesi'nde ilk olarak geldi tüp bebeğimiz. Eskiden tabii ki aylarca süren tedaviydi bunlar. Birkaç ay önce başlanır, ön hazırlık ilaçları kullanılır. Zahmetli bir tedaviydi ama artık oldukça kolay bize göre. Çok kolay.
Tabii teknoloji ve tıpın ilerlemesi.
Yaklaşık 18 günde, evet evet kesinlikle.
Yaklaşık 18 günde tamamlanan bir tedavi.
18 günde tamamlıyorsunuz.
Evet, 18 günde tamamlanıyor.
18 gün sonra netice alınıyor mu?
Şöyle 18 günde tedavi bitmiş oluyor. Tedavi bitiminden 10 gün sonra da gebelik testi yapılıyor.
Yani bir ay içerisinde, 28 gün içerisinde.
Evet, çok doğru. Bir ay içinde hasta tedaviye başladı, bitti ve sonucunu almış oluyor. Tedavi daha çok tabii ki ağırlıklı olarak kadınların üstünde olacak. Aşamalardan biraz bahsedeyim isterseniz.
Evet hocam, evet, rahat olun, anlatın detaylı bir şekilde.
Tedavi aşamalarından. Evet, kanamalı dönemde hanımların adet kanaması olduğunda ikinci ya da üçüncü gününde görüyoruz. Muayenemizi yapıyoruz. Önemli olan o gün yumurta sayısı. Kadının yumurtalığında kaç tane yumurtası var? Kist var mı? Rahimde herhangi bir problem var mı? Bunu değerlendirdikten sonra iğne tedavisine başlıyoruz. İğne tedavisi yumurta büyütmek için kullandığımız bir takım hormon iğneleri.
Ha, yumurta geliştirmek için.
Evet. Çünkü biz normal halinde bırakırsak vücut bir tane yumurta büyütür. Bir yumurta da tüp bebek için çok uygun değil açıkçası.
Ha, daha çoğalması gerekiyor.
Zorunlu haller dışında. Evet, biz istiyoruz ki birden fazla yumurtamız olsun. Bu arada kurabiyeler hazır.
Ha, tamam, yok siz devam edin.
<laughs> Fırına gidiyorlar, çok güzel.
Evet, kurabiyeler hazır, fırına veriyorum.
Evet.
Bunlar burada pişerken siz devam edin hocam.
Evet. Birden fazla yumurta olsun. Bizim için ideali 10-12 yumurtadır. Bir tedavi süresince alabildiğimiz. Yumurtaları büyütmek için iğne kullanıyoruz. Birden fazla yumurtayı büyütelim. Elimizde çok sayıda olsun ki şansımızı arttıralım diyoruz.
Evet hocam.
Bunun için de yaklaşık 8 gün, bazen 9 gün bir takip süremiz, iğne tedavi süremiz var. Eşlere tabii pek iş düşmüyor bu durumda. Erkeklere pek iş düşmüyor. Sadece kadınlara yapılan bir iğne tedavisi. Düzenli aralıklarla onları kontrole çağırıyoruz ve her kontrolde ultrason, yumurta boyutlarına bakıyoruz ve hormon takiplerini alıyoruz. Bu birazcık sıkıntılı olan dönem budur. Hastalarımız 2 günde bir geliyorlar.
Yani ilk aşamadaki olan mesele.
İlk aşama yaklaşık o bir haftalık dönemde 2 günde bir geliyorlar, muayene oluyorlar, kan örneği verip evlerine gidiyorlar ve iğnelerine devam ediyorlar. Bu ilk aşama belki biraz zahmetli diyebiliriz. Ama yumurtalar hazır olduktan sonra birinci aşama bitiyor.
Yani istediğinizi bulduktan sonra
Evet, istediğimiz kadar yumurtaları büyüttüysek bu değişebilir. Bazı kadınların 7-8 günde hazır olur, bazı kadının 10 günde hazır olur. Kişiye göre değişebiliyor.
değişiyor bünyeye göre.
Kullandığımız ilaç miktarı da kişiye göre değişir. Kadının yaşına göre, kilosuna göre Ve yumurtalıktaki yumurta sayısına göre ilaç dozları değişir.
Tamamen bünyeyle ilgili.
Elbette tamamen kişiye özel tedavi düşünürsek. Bu soru bize çok gelir. İşte benim işte arkadaşım şu kadar iğne kullanmış, benimki bu kadar oldu. Neden böyle? Bende bir terslik mi var? Böyle bir şey yok.
Biraz da vesveseli hanımlar.
Tamamen tabii sonuçta kolay değil tabii ki. Çok heyecanla geliyorlar. Sonucu çok merak ederek geliyorlar ve bilmedikleri bir tedavi. Başlarına ne gelecek bilmediği için insan korkuyor tabii ki. Ne olacak bana, ne olacak? İğneler yapılıyor. Yumurtalarım nasıl alınacak? Bunlar tabii ki doğaldır. Bu tür korkular, endişeler çok doğaldır.
Ya aslında korkulacak bir şey yok yani.
Değil ama o zaten tedaviye başlayınca bunu yavaş yavaş atıyorlar üstlerinden. Başlangıçta mutlaka oluyor. Yumurtalar büyüdü. Yeterince büyüttük. Hazır. Diyoruz ki artık biz bunları olgunlaştıralım. Bir çatlatma iğnesi yapalım. 36 saat sonra da bu aşamayı bitirelim. Toplama işlemine geçelim diyoruz. Yumurtalarımızı toplamaya gidiyoruz.
Yumurtaları toplamaya gidiyoruz ve şimdi reklamlara gidiyoruz. Tabii işte yumurtaları toplamış olacağız. <laughs> Şimdi reklamlar.